O kadar güzeldi ki seni seyretmek. Çok önceydi biliyorum. Ama bacaklarımın titremesini unutamadım henüz. Gözlerine bakardım ve seyrediyorken içlerinde seni. Aklıma gelmezdi. Ne bu duygunun boş olduğu, ne de bu boşluğu kalan hayatımda kimsenin dolduramayacağı. Şimdi ise neredesin bilmiyorum. Ama telefon numaran masamın üzerinde öylece duruyor. Ve ben hala geçen seneleri yeniliyorum. Arayamıyorum seni. Çünkü korkuyorum. Sesinin başka bir sese, ruhunun başka bir ruha ve kalbinin başka bir kalbe ait olmasından. Gururum hala kırbaçlıyor sana ait olan her şeyi. Mevsimler değişiyor ve senelerimi benden alıyorlar. Ama ne değişti? Hiçbir şey. Ne gururum yenildi geçen zamana, ne de sana olan sevgim. Yarın olacak biliyorum ve seninle uyanacağım. Resmine baktığımda yine titreyeceğim. Seni düşündüğümde koca bir okyanusun içinde kaybolacağım. Ve bir şey hala orada duruyor orada. Masamın üzerinde. İşte tam orada. Telefon numaran ve ben yine gizli numaradan arayacağım. Sadece bir dakika, bir saniye. Soluğunu duymak için, alo deyişini duymak için. Ve yine korkup o telefonu kapatacağım. Çünkü korkuyorum anla. Ruhunun başka bir ruha ve kalbinin başka bir kalbe ait olmasından korkuyorum. Beni sevmiyor olmandan korkuyorum. Peki sevdiğim, ne değişiyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey.